Alya.
Senin soyunu devam ettirecek
Ve bunu sen hiçbir zaman değiştiremeyeceksin.
olan senin kadınındır.
Benim karım.
Eksiliyorum.
Git buradan.
İçimden parça parça gidiyor. Ben çok yoruldum anne. Parça parça. Kurduğun her şey çöktü. Kaya başkasıyla evleniyor.
Dediğim adamın başka kadından çocuğu olacak.
Vazgeçmeyeceğim senden. Çok mu seviyorsun onu? Babam Bora'nın katili değilse senden karım olmanı isteyeceğim.
Ben yarın
Kim satılmış göreceğiz.
Suriye'ye gidiyorum. Döndüğümde sizi burada bulamama korkusunu yaşamak istemiyorum ben Alya. Kaya dur!
Kim katil?
Kaya!
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümü sürprizlerle dolu. İzleyicileri şaşırtacak gelişmeler kapıda. İlk gelen sızıntılara göre, izleyici tepkileri nedeniyle bazı sahnelerde önemli değişiklikler yapıldı. Tepkilerin odağında özellikle Mine'nin hamileliği ile Cihan ve Alya arasındaki gelişmeler var. Ayrıca gelen bilgiler, Mine'nin bebeğini kaybedeceği trajik olayın yirmi yedinci bölümde yaşanacağını gösteriyor. Bir diğer sızıntıya göre ise, sezon finali adeta bir bomba etkisi yaratacak. Final bölümünde büyük bir patlama sahnesi yer alacak. Ancak bu sahne sezonun sonu mu, yoksa dizinin tamamen finali mi olacak, şimdilik net değil. Patlama olayının Suriye ile bağlantılı olduğu da söylentiler arasında. O arada, Çağla Şimşek dizinin son iki bölümünde konuk oyuncu olarak yer alacak. Büyük sürprizlere hazır olun. Ve son bomba gelişme. Gazeteci Birsen Altuntaş'a göre, Çağla'nın canlandıracağı karakter, Zerrin ve Kaya arasında bir aşk üçgenine neden olabilir.